Kocişkon geldi, koş.
Bu et haşlanıyor değil mi?
Evet, kavurma yapacağım. Ağzını kapatalım.
Heh, haşlansın. Şimdi soğan sıvı yağda mı kavruldu?
Soğan. Evet.
Zeytinyağında?
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağında. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Pirincini hazırlıyorum. Pirinç pilavını pişireceğim.
Yıkıyorsun pirinci.
Evet.
Şey mi olacak böyle fıstıklı üzümlü mü olacak?
Evet. Fıstığını kavurdum.
Fıstığını kavurdun, üzümü sadece yıkadın.
Evet. Yıkayayım tabağı.
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Yok, daha beyaz pembeleşmemiş.
Evet.
Ölmüş mü oluyor bu şimdi?
Hı hı. Tam pembeleşir biraz daha. Pembeleşsin.
Nerede böyle soğan yağla buluşursa ölmüş.
Evet.
Bana göre öyle oluyor. O hoşuma gidiyor ölmek.
Hı hı.
Daha doğrusu soğanın ölmesi.
Tüh, kapatmışlar. Kokusunu alıyor musun?
Hı?
Soğanın kokusu güzel geliyor mu?
İçeriden çok güzel geldi. Onun için koştum. Yoksa haberim yoktu.
Gerçek mi? <laughs>
Evet. Ben severim soğan kavrulması kokusunu. Sarımsak kokusu da güzel yani. Sarımsak kokusu herkes yerse gayet güzel.
Hayır. Vallahi yemezler de yiyoruz. Çünkü sağlık aslında en güzel şey. Soğan, sarımsağı bol tüketeceğiz sofranda.
Evet, şu da et suyu eriyor.
Hı hı. Şöyle mi alsam onu acaba ya?
Bu parça et kendi suyunu çekecekmiş. Bunun suyunu ona koymayacağız.
Bakacağız sonra.
Peki aynı pilav bulgurla da pişebilir mi?
Evet.
İstenirse.
Yani olur, niye olmasın ya? Sebzeli pilav pişirmiyor mu? Bu aynı.
Daha çok kavrulacak mı pembeleşinceye kadar yoksa hemen fıstığını katacak mısın?
Katacağım. Kavurayım. Suyunu koyarken ondan da koyarım. Fıstığını.
Çok iyi olur.
Suyunu çekene kadar kavrulsun. Üzerine fıstık. Su kaynasın. Koy. Biraz da tereyağı koy.
Tereyağı nerenin tereyağı? Adıyaman mı?
Hayır. Hazır.
Hazır.
İçim.
Eyvah eyvah.
Evet, içim. Yani buralarda nerede bulacağız tereyağı? Evet.
Osmaniye'den ya da Adıyaman'dan olsaydı ya da Malatya'dan.
Olsaydı olurdu. Evet. Ama burada
Malatya'nın Hilam ya da Küllü Mağara'nın tereyağı olsaydı.
şu kaynasaydı ya. Şöyle suyunu koyayım da.
Göz kararı değil mi?
Ben ölçmüyorum. Yani göz kararı koyuyorum suyunu.
Ustalar ölçmez.
Ben hiç ölçmem, bilmiyorum yani.
Evet.
Ölçsem keşke, öyle alışsam daha belki şey olur. Çok çeker. Hesabı yapalım. İnşallah güzel olur.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Akşam yorumlar alırız çocuklar. <laughs> Çok olmaz herhalde. Kendine erir içinde. Artık mutfağımı toparlayayım ben de.
Bu da birazcık sanki yok, birazcık tuz atılsa iyi olur.
Bu iyi mi? Şimdi şunu ekleyeceğim.
Tadı gelir.
Tamam. Şeyi nasıl? Yumuşaması? Söyle.
Güzel. O suyuyla kalırsa daha da yumuşar.
O zaman. Bekle biraz tuz verme olmazsa lezzetli olmaz. İnşallah lezzetli olur.
Turşu da koyalım.
Koyuyorum bir dakika. Abi şuradan kaşığı ben Olur, tabakta yok mu işte?
Zehra,
Şöyle. Bunu kase vereyim mi?
Bir tane daha doldur Günay.
Nar ekşisi çıkarım ben. Değil mi? Çıkarız.
Yeter. Tamam.
Bir de öyle tamam. Tamam. Tamam.
Elinle karıştır istiyorsan. Elim yapmak istemiyorum. Eğer karıştıracaksan çok
Süleyman sıcak vereyim anne.
Dostum ezilmesin istersen.
Ve oraya koy.
Niye eziyoruz ki?
Karalahana ezilmezse
Sıcak mı?
Kavurma soğuk mu?
dişimiz kesmiyor Seren.
Seninki.
Yok, yok.
Benim dişim kesmiyor.
Önce koydum ya.
Bak.
Şuna ver.
Sen 80 yaşında.
Selen şunu oraya alır mısın canım?
Kırık dişlerim var o yüzden.
Ha.
Başka?
Tabii canım, 3 tane dişim kırık benim.
Tamam mı?
Allah Allah.
Ha, tamam.
Neyse, zeytinyağı var zaten, o biraz şey olur.